Hepinize merhaba arkadaşlar. Kıbrıslı Genc'in yeni bir videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber on abone özel videomuzu çekiyoruz. Arkadaşlar videonun başından belirtmek istiyorum. Arka planım birazcık dağınık. Onun için sizden şimdilik özür diliyorum. Ee, bu videoda kendi yüzümü göstereceğim. Kanalda neler yapılacağını anlatacağım. Ee, içerikleri falan anlatmaya çalışacağım ve bazı bazı şeyler. Bu video biraz kısa olacak arkadaşlar diğerlerine göre ama olsun. Şimdi arkadaşlar kanalımızda olan e, içerikleri falan bahsetmek istiyorum. Kanalımız aile dostu bir e, kanal olacaktır. Bunu belirtmek isterim. Küfür falan asla ama asla olmayacaktır. Söz veriyorum. Da nasıl izciler yapıyordu? Şöyle bir şey mi yapıyorlardı? Şöyle bir şey yapıyorlardı. İzci sözü. <laughs> ee, sonra arkadaşlar kanalımızda bazı challenge'lar gelecek. Tabii ki de oyun videoları gelecek. Çünkü kanalımızın büyük bir içeriği oyun videosu olacak. Kendi yüzümü gösterdiğim videolar gene gelecek challenge'larda, bazı challenge'larda. Ee, sonra dur. Neydi, unuttum onu. Ha, facecam olayı maalesef ama maalesef olmayabilir arkadaşlar. Bunu da şimdi söylüyorum, ekliyorum. Ee, kendi yüzümü gösterdikten sonra abone düşmesinden asla ama asla korkmuyorum arkadaşlar. Çünkü bunu siz yaptınız, siz becerdiniz. Fake hesap asla açmadım. Asla asla yapmadım arkadaşlar. P U B G videosu gelebilir arkadaşlar. Onu da belirtmek isterim. Tabii ki de Zombie Chatters, Brawl Stars, İyi Pizza, Güzel Pizza serileri, Happy Wheels belki gelebilir o da. Çünkü o, o biraz eskidi oyun. Ama sorun yok. O zaman o zaman yüzümü gösterdiğim sahneye geçiyoruz. Hazır mısınız? Şöyle. Diyorum. üç on dokuz sekiz yedi altı beş dört üç iki bir sıfır. İşte ben Kıbrıslı Genç. Dur. Nasıl yapsak? Heh, biraz kötü oldu ya. Siz gördünüz. Dur. Hatta kamerayı kendime çevireceğim arkadaşlar. Bir dakika. Şöyle. Dur bakalım. İşte ben. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kıbrıslı Genç'in yeni videosuna hoş geldiniz. İnanmıyorsanız da kendi sesimden belirtmek istiyorum. Arkadaşlar dediğim gibi bu kanalım çok ilerleyecektir. Söz veriyorum. İzli söz. O zaman arkadaşlar gelelim videonun sonuna. İzlediğiniz için gerçekten ama gerçekten çok teşekkür ederim. Takipte kalmayı unutmayın. Bu videoya like atıp abone olmayı, kanalıma da abone olmayı unutmazsanız gerçekten ama gerçekten çok sevinirim. yirmi abone özelde şimdiden söylüyorum arkadaşlar. Kendi yüzümü gösterdiğim yine bir challenge yapacağız arkadaşlar. Söz veriyorum. Bay bay. Sizleri seviyorum arkadaşlar.